Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoları yeni sizlerleyim. Bugün biliyorsunuz yeni bir dizimiz olan Uzak Şehir dizisi 4 bölümü yayınlandı. Kanal D'de saat 8'de başlıyor. Muhteşem sahneleri, farklı farklı senaryosu var. Hatta diyerdim bugüne kadar böyle bir senaryo yazılmamıştı. Mardin'in en güzel mekanlarından birinde çekiliyor ve Mardin sokaklarında ve güzelliklerini dizide tam tamına gösteriliyor. Sinem Ünsal en çok biliyorsunuz tanınan ünlü oyuncularımızdan, muhteşem oyunculuğu ile gündemde olan kadın oyuncularımızdandı. Evet arkadaşlar, kardeşinin vurulmasından sonra, ölümünden sonra karısının ve çocuklarının abisinin sahiplenmesini istiyor ve vasiyet ediyor. Tabii ki karısı bunu, Aliye bunu kabul etmiyor ve tabii ki de vasiyetten habersiz abisi biliyor ve vasiyeti abisine yapmış. Bir türlü Aliye'ni ikna edemiyorlar. Çocuğu için belki de mecbur bu yapılanları kabul edecek. Şimdilik bölümlerimizde Aliye hiç cür kabul etmiyor abisiyle, yani kocasının abisiyle evlenmeyi. Muhteşem bir senaryosu var. Tavsiye ediyorum, izleyin. Kanal D'de pazartesi yayımlanıyor. Bir kez daha baksanız belki de beğenmiş olursunuz. Magazin Turu kanalı olarak bugünden Kızılcık Şerbeti ile ve yeni bir dizimiz olan Uzak Şehir dizisinin haberlerini yayınlanmakta devam edeceğiz. Dizilerimizden Kızılcık Şerbeti ve Uzak Şehir dizisinden haberler, gündemde olan kamera arkası görüntülerini görmek istiyorsanız kanalıma abone olun.
Omuzlarını oynat.
Kestik.